Afyonkarahisarlı bir firma mermerden zurna imal etti. yüzde yüz el işçiliğiyle üretilen mermer zurna orijinal zurna ile aynı sesi çıkarıyor. Müzik aletinin üzerindeki işlemelerde yirmi iki ayar altında.
yüzde yüz el işçiliğiyle oluşturuldu. Afyonkarahisar ve Muğla'nın madenleri kullanıldı. İşlemeleri ise yirmi iki ayar altın tozuyla yapıldı. Dünyaca ünlü Afyonkarahisar mermeri bu kez tezgah ya da zemin kaplamada değil, bir müzik aletinde kullanıldı. Mermer zurnayı dedesi klarnet üreticisi olan Erman Özdemir, makine kullanmadan el işçiliğiyle imal etti. Mermer zurna tonlamayı yüzde yüze yakın veriyor. Müzik aleti ilk olarak İzmir Mermer Fuarı'nda T R T sanatçısı Halil Çokyürekli tarafından çalınarak tanıtıldı. Performansı çok beğenildi. Mermer zurnaya davul eşlik etti, halk oyunları ekibi de Kerimoğlu Zeybeğini oynadı.